Arkadaşlar çocukların derslerde başarısız olmasını istiyorsanız başarısız çocukları kınayın. Hocam bizim geçmişimizde başarısız insanları kınama da vardı, çocuklara zulüm de vardı, yetimlere belki de zulüm de vardı. Biz bunları yaşadık, gördük. Anne babamız bizi döverdi ya da babamız öğretmendi, çocukları döverdi. Bizim çocuklarımızda şu anda algı kapanması var, başarısızlık var, dersleri kötü. Böyle durumlar oldu, ne yapmalıyız derseniz arkadaşlar her bir yapılan zulmün ayrı ayrı niyetleri ve ayrı ayrı kefaretleri var. Mesela bir kefareti yaptığınızda o üzerinden o kalkıyor, çocuğun algısı açılmaya başlıyor. Ama hiperaktiflik geçmiyor. Onun da ayrı zulüm kefareti var. Onu yaptığınızda hiperaktifliği geçiyor. Ya da derslerini dinlemek istemiyor. Öğretmeni dinlemek istemiyor. Sınıfta durmak istemiyor. İnsan içinde durmak istemiyor. Bu da anksiyete görevlisi mesela. Sen şimdi istiyorsun ki hocam bana sihirli bir değnek ver, hepsi birden düzelsin. Ama bu hayat yaşanarak, fiili olarak yapılan beddualar, zulümler ile, adaklar ile çocuğun üzerine zamanla yüklenilmiş bir yük mü? Evet. Bunu bir anda nasıl kaldırmayı düşünüyorsun? Zamanla adaklarını kaldıracaksın. Zulümlerin kefaretini yapacaksın. Bedduaların kefaretini yapacaksın. Zamanla hepsi üzerinden kalkacak Allah izin verirse. Çocuklarımız bizim en değerli hazinelerimiz. Çocuklarımızın iyi olması, güzel ahlaklı olması, anne babasına itaatkar olması ve çocuklarımızın derslerinde başarılı olmasını istiyorsak öncelikle benim tavsiye etmem gereken şey şu. Kendi soy haritanız, soy yükünüz ya da sizin yaptıklarınız, bunların hepsi birer gizli hayat sahnesi. Size ait bir sahne, size ait bir harita. Bu haritayı deşifre edip acaba soyumdan ne zulümler yapılmış? Bunların tespiti ile bunların kefaretlerine yöneldiğinizde siz ve eşiniz, çocuğunuz otomatikman düzelmeye başlayacaktır. Yani ateistliğe ve deistliğe yönelmiş çocukların dahi anne babaları bu yaptıkları kınamadan tövbe ettiklerinde annesi Almanya'da, yavrusu ta öbür Fransa'da, anne buradan kefaret yapıyor, çocuk imana geri dönüyor. Yani burada kendi yaptığınız hataları telafi ettiğinizde o çocuğun algısının açılmaya başladığını görürsünüz. O çocuğun hiperaktifliğinin geçtiğini görmeye başlarsınız. Kefaretlerinizi yapıp, seans alıp, tespit yapıp böyle düzgünce ilerlerseniz, azimle bu yola baş koyarsanız çocuklarınızın derslerinde başarılı olduğunu görmeye başlarsınız. Ben derste başarıyla ilgili özellikle kefaret yaptırdığımda kişilere çocuklarının sınavlarda hep birinci olmaya başladığını gördüler. Niyetlerle hareket ettiler. Hiç çocuk bile değil. Mesela bir müdür gelmişti. Çok önemli bir yerin müdürü. Dedi hocam senin dedi niyetlerden bir tanesini aldım, sınava girecektim. Yaptım diyor, o sınavda birinci oldum diyor. Sınavda birinci olunca diyor seans almaya karar verdim diyor. Çünkü diyor faydasını gördüm diyor. Dedim bu benim hayatımda birçok şeyi çözebilir bu kişi. Gideyim oraya seans alayım hem kendim için hem çocuklarım için. Çünkü niye? Başka şeylerden de iftiraya uğraması var. Durduramıyor. Kendisi dürüst, hiçbir yanlışı yok ama bir şeyler dönüp dolaşıp ona bulaşıyordu. Aynı şekilde çocuklarımızın gelecekte güzel insan olması, topluma faydalı insan olması onların sırtındaki yükü bizim kaldırmamız ile olacaktır. Bu yükü yükleyen biz ve atalarımız isek Bize düşen vazife de onu kaldırmaktır. Çocuğun üzerinde onu öfkelendiren bir görevli olmadıkça, çocuğun üzerinde onu başarısız yapan, algısını kapatan, gözlerini kapatan, sadece oyuna odaklayan bir görevli olmadıkça, çocuğun üzerinde kınamacı olmadıkça bu çocuk gidip hırsızlık yapmayacaktır. Bu çocuk arkadaşına el kaldırmayacaktır. Bu çocuk anne babasına bağırmayacaktır. Bu çocuk okula gittiği zaman dersini anlayabilir halde, derslerini yapabilir halde ve sınavda başarılı olacaktır. Arkadaşlar bunlar bizim elimizde. Bir şeyi kırıp parçalamak nasıl bizim elimizde? Bir şeyi tamir edip onarmak da bizim elimizdedir. Kırıp parçaladığımızı bizim kendimizin ona vurduğunu hatırlamıyor olabiliriz. Soyumuzdan da olabilir. Ama bir kişi bunu nasıl kırıldığını ya da nasıl bu sıkıntının geldiğini, kaynağını size gösteriyor ise o onun gerçek çözümüdür. Oraya yönelmek lazım. Çocuklar anne babalarına el kaldırıyorsa, sesiyle zulmediyorsa, çocuklar söz dinlemez bir halde sokaklara çıkıp evine dönmüyorsa, bu anne babaların durumu diğerlerinden daha acildir. Onu söyleyeyim. Çünkü neden? Çocuk üzerinde büyük başlar vardır. Öfkesini kontrol edemiyor. Boğalar olabilir. Ve bu çocuk üzerinde anne babanın kendi kardeşlerinin çocuklarını, çevresindeki insanların çocuklarını çok fazla eleştirme olabilmektedir. Bu kınamalar maalesef sizin kendi elinizle çocuğunuzun hayatını olumsuz şekilde ördüğünüzü gösteriyor. Etkilediğinizi gösteriyor. Yani bunun en yüksek seviyesi otizm ve Down'dur. Daha aza indirgenmiş olanı da bu şekilde huzursuz çocuklardır. Hepsinin çözümü Allah izin verirse vardır.